Evet, bir önceki bölümümüzde Shopify mağazamızı açmıştık. Şimdi de artık mağazamızı yavaş yavaş oluşturmaya başlıyoruz. Peki ilk aşamada neler yapacağız? Biliyorsunuz şu an web sitemiz boş halde. Bu web sitemizle alakalı öncelikle bir tema seçmemiz lazım. Tema seçtikten sonra içeriği yavaş yavaş oluşturmaya başlayacağız. Yani bu sizin için çok fazla bir zaman almayacak. Yani üç dört gün içerisinde web sitenizi hal-, hazır hale getirebilirsiniz. Şimdi hemen ekrandan paylaşmaya başlayayım. Şu anki isterseniz web sitemize bir bakalım. Buradaki göze bastığınızda zaten web sitemiz belli ölçüde şablon halinde duruyor. Ama burada bir tema aktif zaten. Yani bu temaya debut teması diyorlar. Şimdi bu tema aktif ama biz başka bir tema seçeceğiz. Bunları nereden seçebileceğinizi göstereceğim zaten. Şurada zaten bizi sırayla ilerletmiş. Yani şu an belki başka bir yerde mağazanız varsa bu mağazanızı, yani bu e-ticaret mağazanızı Shopify'a taşıyabilirsiniz. Bizim böyle bir durumumuz yok. Şu an ilk defa mağaza açtığımız için, yani bu hesapla alakalı bunu yapmıyoruz. Şu an temamızı özelleştirme aşamasındayız. Online mağazaya geliyorum ve temaları seçiyorum. Temalara geldiğinde bakın burada debut teması olduğunu görüyorsunuz. Yani şu an aktif olan tema debut teması. Bu tema ile alakalı düzenlemeleri isterseniz özelleştir diyerek yapabilirsiniz. Ancak biz başka bir tema seçeceğiz. Bu temaları nereden seçebilirsiniz? E, Shopify'da ücretli ve ücretsiz temalar var. Şimdi sizlere onlardan bahsedeceğim. Ee, ücretsiz temalar ve ücretli temalar, bunları nereden görebilirsiniz? Ücretsiz temaları keşfet dediğimizde bunları hemen karşımıza getiriyor. Bunlar ücretsiz temalar. Aşağı tarafta da aslında bütün temaları göreceğimiz bir yer var. Oraya bakalım. Peki ücretli bir tema almaya gerek var mı? Ee, başlangıçta, yani ilk defa Shopify ile alakalı bir çalışma yapıyorsanız bence e, ücretsiz temalarla ilerleyebilirsiniz. Ücretsiz temalarla çok güzel satışlar yapabiliyorsunuz. Yani aslında bu tema çok da önemli değil. Önemli olan ürününüzün çok iyi olması ve reklamlar tabii ki. E, o yüzden tema çok olağanüstü önemli değil. Buradaki fiyatlara da baktığınızda zaten ciddi fiyatlara da satıldığını göreceksiniz. Yani bakın üç yüz elli dolar, yüz seksen dolar, iki yüz kırk dolar, iki yüz seksen dolar. Bu tabii bir de bütçeyle bağlantılı. Bakın yani buradaki Shopify temaları genelde yüz seksen üç yüz bantlarında. Bu şekilde bütçeniz varsa buradan ücretli olan temaları da seçebilirsiniz. Ama ücretsiz temalarla da çok güzel satışlara ulaşabiliyorsunuz. O yüzden yeni başladığınız buna ben kesinlikle ücretsiz bir temayı tavsiye ederim. Peki ücretsiz temaları nereden bulabiliriz? Az önce zaten göstermiştim ama burada bütün temalar dediğimde zaten karşımıza bize önerilerde bulunuyor. Bakın free olan on tane tema var. Free olanlara tıkladığında zaten karşımıza sadece free olanlar çıkıyor. Bunlardan istediğinizi tercih edebilirsiniz. Zaten mesela bir tanesine tıkladığınızda bu sizi yönlendiriyor. Yani bu temayla alakalı mesela demo store'a bakabilirsiniz. Yani mağazanız nasıl görünecek? Burada örnek bir mağazayı zaten size gösteriyor. İşte burada ürüne tıkladığınızda ne olacak? Nasıl bir görünüm var? Özellikle biz çoğunlukla telefondan bakma üzerine ilerleyeceğiz. Çünkü insanlar çoğunlukla alışverişlerini telefondan yapıyor. O yüzden telefondan nasıl göründüğü bizim için daha önemli. Bu şekilde temanın nasıl göründüğüne bakabilirsiniz. İstediğiniz temayı seçebilirsiniz tabii ki burada. Ee, geri geleyim ben.
Evet, buradaki ücretsiz temalardan hangisini seçelim? Bakın burada O S iki sıfır diye bir işaret var. Bu aslında yeni temalar. Yani O S iki sıfır biraz daha hızlı ürettikleri temalar aslında. İsterseniz bunları da tercih edebilirsiniz. Daha hızlı olduğunu Shopify söylüyor. Bazı denemeler yaptığımızda da hızlı olduğunu görebiliyoruz. Önemli olan zaten Shopify mağazalarında hızlı olduğu zaman dönüşüm oranları çok daha yüksek oluyor. O yüzden bu O S iki sıfır olanlardan bir tanesi seçelim. Zaten free olan bir tane var. O yüzden şu Dawn olan temayı seçelim. Burada da zaten iki tane seçenek oluyor. Bakın default olan var. Bir de mesela aşağıda craft modu var. Craft modu da güzel görünüyor. Default olan da craft modu da güzel. E, View Demo Store'a baktığınızda yani Demo Store nasıl görünüyor? Bence güzel. Yani her şeyiyle bir web sitesi haline getirebileceğimiz bir web sitesi teması. E, bir de telefon haline bakalım. Yani bence güzel bir tema. Bunu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Temayı beğendiniz diyelim. Add theme dediğinizde bunu bizim temalarımıza ekliyor. Birkaç saniye içerisinde zaten tema sizin mağazanızda da eklenmiş olur. Tabi mağazanıza eklendiğinde şu an aktif olan hala debut teması. Bununla alakalı biraz beklemek lazım. Bakın hala dönüyor. Yani bu tema bizim mağazamıza yavaş ekleniyor biraz daha. Tamam, şu an bakın Dawn teması başarılı eklendi. Peki yani şu an bu tema bizde aktif mi? Değil. Yani şurada bizim mağazamıza baktığımızda hala debut teması aktif. E, öncelikle bu temamızı, yani bizim yeni belirlediğimiz bu temayı aktif hale getirmemiz lazım. Bunu yayınla dediğimde bizim debut temamız değişecek. Bakın debut temamız değişerek Dawn hale gelecek. Yayınla diyorum. Şimdi de özelleştir butonuna bastığımızda bu tema ile alakalı düzenlemeleri yapıyor olacağız. Bakın şurada artık Dawn teması aktif oldu. Burada özelleştire bastığımda artık bu mağazamızla alakalı, temamızla alakalı istediğimiz düzenlemeleri sürükle bırak şeklinde yapabiliyor olacağız. Bunları zaten detaylı göstereceğim. O yüzden tereddüt etmenize gerek yok. Yani hayatınızda web site yapmamış olabilirsiniz. Zaten Shopify'in en güzel yanı bu şekilde birkaç gün içerisinde mağazanızı hemen aktif hale getirip yayınlayabiliyor olmanız. Şimdi de zaten ilk tema seçimimizi yaptık. E, buradaki bölgelerdeki istediğimiz yeri değiştirerek, istediğimiz resmi koyarak, istediğimiz ürünleri yükleyerek bu temamızı aktif hale geçireceğiz. E, şu an artık temamız ve web sitemiz belli ölçüde hazırlandı, seçildi. Bir sonraki aşamada artık sayfalarımızı yavaş yavaş oluşturmaya başlayacağız. Sayfalar derken işte privacy policy, return policy, shipping policy, terms of service gibi.
E, genel itibariyle bir mağazada olması gereken sayfalar var. Bu sayfaları oluşturmaya başlayacağız. Sonrasında yani web sitemizin genelini oluşturduktan sonra da artık ürün araştırıp bulduğumuz ürünle alakalı ürünleri yükleyip ürün sayfaları, ana sayfamız, bunları oluşturuyor olacağız. Yani şu an genel itibariyle web sitemizi oluşturduk. Tabi bu arada da domainimizi de düzelteceğiz. Şu an çalışma aşamamızda domainle alakalı bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten bir kişi bu domaini yazdığında şu parolayı girmediği zaman giremiyor. Yani aslında bizim web sitemiz hala dışarıdaki kullanıcılar için açık değil. Bunu açık hale getireceğiz. Hazır olduğunda tabii ki. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde sayfalar oluşturmaya başlıyoruz. Görüşmek üzere.